Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin devam ettiği bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış ve bu tarih milli iradenin tecelli ettiği gün olarak kabul edilmiştir. Milli egemenliğin tesis edildiği, Cumhuriyet ve demokrasi yolunda önemli bir adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu anlamlı gün, geleceğimizin teminatı olan çocuklara armağan edilerek yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak ilan edilmiştir. Bu özel gün sadece ülkemiz için değil, dünya genelinde de çocuklara ithaf edilen ilk ve tek bayram olması bakımından ayrı bir öneme sahiptir. Her yıl yurt içinde ve yurt dışındaki temsilciliklerimizde, eğitim kurumlarımızda ve toplumun her kesiminde büyük bir coşkuyla ve şenlik havasında kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, milletimizin bağımsızlık ve egemenlik inancının bir simgesi olarak gönüllerdeki yerini korumaktadır. Bu anlamlı gün çocuklarımıza tarihimizin önemini ve ulusal egemenlik bilincini kazandırmanın yanı sıra vatan sevgisi ve sorumluluk duygusu aşılamak açısından da büyük bir değere sahiptir. Aynı zamanda milli birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine katkı sağlayan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, ortak tarih ve kültür bilincimizi yeni kuşaklara aktararak geleceğe umutla bakmamıza büyük katkı sunmaktadır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde ve onun milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır öngörüsüyle tutuşturulan bağımsızlık meşalesi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü Ankara'da Anadolu'nun dört bir yanını aydınlatan bir güneş haline gelmişti. Işığını tarifsiz bir tutkuyla vatana gönül verenlerin gayretinden, azminden, kararlılığından, birlik ve beraberliğinden alan bu güneş aynı zamanda ülkemizin kışını bahara, baharını yaza döndürecek bir dirilişin müjdecisiydi. İşte o diriliş ruhu, vatan ve millet sevgisi, bayrak sevdası, bağımsızlık tutkusu bir milleti şaha kaldırdı. Bu şahlanışın adı birlik ve beraberlikti. Milli mücadeleydi. Kurtuluş Savaşı'ydı. Ulusal egemenlikti. Demokrasiydi. Sevgiydi. Kardeşlikti. Barıştı. Türkiye'mizin aydınlık yarınlarıydı. O büyük günün ardından hür iradesiyle zafere başarıya inanmış, bağımsızlık tutkusuyla gönülleri tutuşmuş bir millet, birlik ve beraberlik içinde büyük güçlüklerin üstesinden nasıl gelineceğini tüm dünyaya göstermiştir.
Sevgiye, barışa, dostluğa, kardeşliğe, çağdaşlığa, bilime, teknolojiye açılan aydınlık ve büyük bir kapı olan yirmi üç Nisan, sevinç ve gururla kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak Gazi Mustafa Kemal'in geleceğin teminatı olan çocuklarımıza sevgi ve güvenini göstermektedir. Bizler bu sevgi ve güven sayesinde dünyanın ilk ve yegane çocuk bayramı olarak tarihe geçen millet egemenliğine dayanan demokrasinin ve cumhuriyetin temellerinin atıldığı gün olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sayesinde tüm dünya çocuklarıyla ulusal egemenlik sevincimizi paylaşıyoruz. Tüm dünyaya sevgi, saygı, hoşgörü, dostluk, kardeşlik ve barış mesajları vererek heyecanla, coşkuyla, rengarenk görüntülerle ve tüm dünya çocuklarıyla birlikte bu güzel bayramı en güzel duygularla kutlamaktan da büyük bir kıvanç duymaktayız. Sevgili gençler, aydınlık geleceğimizin aydınlık yüzleri. Her şeyin en güzeline layık olan sizler, okuyan, anlayan, araştıran, düşünen, soran, sorgulayan, çözümcül eleştirilerde bulunabilen, günceli çağdaş yaklaşımlarla değerlendiren, yenilikçi, bilimi ve teknolojiyi yararlı bir şekilde kullanan, milli ve manevi değerlerine bağlı, insan haklarına saygılı, evrensel insani değerleri tam olarak algılamış, kendine güvenen bireyler olarak yetiştiğiniz müddetçe ülkemiz ve insanlık adına büyük bir kazanım olacağınızı aklınızdan çıkarmayın. Bu donanım sizi, ailenizi, milletimizi, ülkemizi ve insanlığı yüceltecektir. Yeter ki birikimli olmak için çalışın. Başarmak için samimi ve gayretli olun. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyor. Cumhuriyetin güneşinin berrak yüzünü vatan ufkunda gösterdiği gün olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümünde ulaşmanın heyecanıyla bugünü anlamlandıran, anlamlandıran çocuklarımızın, ülkemizin, milletimizin ve tüm dünya çocuklarının kavuşmuş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimi kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.